Pelin'in Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Günlerden cuma ve yine birlikteyiz. Umuyorum keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Bugünkü konumuz para ve değer ilişkisi. Kendi üzerimden birazcık itiraflarla, birazcık yüzleşmelerle size bu konuyu aktarmaya çalışacağım. Sonunda bir kitap tavsiyesinde de bulunacağım. Oldukça önemli bir konu ve gerçekten derinleştiğiniz zaman şifası hayatınızdaki bütün alanlara yayılıyor. Öyle önemli bir konu. Benim için para, kendimi aslında bildim bileli güvenin sembolü oldu. Para varsa güvendeyim. Garanti bir şekilde o hesapta bir para olsun. Para varsa her şey çözülür. Çok standart kalıplar vardır ya. Param var canım hallederim gibi durumlar. Yükselenim boğa. Hazır buna gelmişken şunu da tavsiye ederim kesinlikle. Ara ara diğer videolarda da söyledim sanıyorum. Gerçekten doğum haritanıza baktırın. Doğum haritanız sizin bir yıl içerisinde ne yapacağınızı söylemesinden öte sizin ışık taraflarınızı, aydınlık taraflarınızı, gölge taraflarınızı, hangi yoldan giderseniz neler olabileceği, şu şu olursa şöyle, bu bu olmazsa böyle, aslında şu artılarım var, şu eksilerim var, bunlar şu şekilde dönüşebilir filan gibi çok fazla veri sunuyor. Ve bunlar gerçekten dönüşümümüz için büyük katkı sağlıyorlar. Nokta atışı bir astrolog seçmeniz lazım ama. Yani kalbinize sorun ve ona göre hareket edin. Bambaşka şeyler de karşınıza çıkmasın. Şu ana kadar birkaç kişiye baktırmış biriyim. Her birinin rengi farklıydı. Her birinden haritama dair farklı özellikler aldım. Hepsine de teşekkür ediyorum. Katkısı büyük. Size de tavsiye ediyorum.
Gelelim yükselen boğaya. Şimdi yükselen boğada maddiyat ön planda oluyor. Maddiyat güvenle bağlantılı olarak ön planda oluyor yalnız, onu belirteyim. Yani garantici bir taraf var orada. Aslında para harcamayı çok seven bir burç. Sanıyorum öz burç da benzer şekilde. Hani ben yükseleninden birazcık alıyorum ve harcamayı seven, güzeli seven, güzel yemek, güzel içmek, güzel yerlerde gezmek ve bununla bağlantılı olarak da tabii ki harcayan bir kişilik var orada. Ama tüm bunları yaparken de garantici, yani bir şekilde kenarda garantide bir para olsun. Şimdi hem bunu harcamayı sevip hem garanti de para olmasını isteyen birinin üstündeki stresi de düşünebiliyorsunuzdur muhtemel. Birazcık böyle bir hayatım oldu. Daha sonra farklı farklı işte haritama baktırmak, farklı çalışmaların içine girdikçe altındaki şeyleri görmeye başladım. Bayağı kapı açtı bunlar bana. O yüzden size de astrologla çalışmanızı tavsiye ediyorum. Küçüklüğümden bugüne gelirsek tabii ki bu para ilişkisine baktığımızda aile yapısına da bakmamız gerekiyor. Yani ben burada anlatırken siz de şöyle bir gözünüzün önünden geçirin. Parayla ilişkiniz nasıl? Harcar mısınız, tutar mısınız? Nasıl bir ilişkiniz var? O sizin için bir amaç mı? Hayatınızın amacı mı para kazanmak? Yoksa hayatınızın amacına hizmet eden bir araç mı? Buna bakmak. Ailenizle ilişkinize bakmak, annenizle babanızla ilişkiniz, aile büyükleriyle, atalarla olan süreç. Bunların hepsi bize çok fazla veri veriyor. Kendi aileme baktığımda durumu normal düzeyde olan ama arada iniş çıkışları olan bir maddi akış vardı. <clears throat> Bu tabii iniş çıkışlar olumsuz şekilde de beni etkiledi. Hani birazcık o garantici taraf buradan da geliyor olabilir muhtemel. Bana çok mu yansıdı? Hani çok büyük şeyler söyleyemem ama işte fark etmiyor. O bir şekilde bilinçaltından hop yerleşiveriyor içeriye. Sonuç olarak bu şekilde evrildi. Ve iş hayatına geldiğimde ise, iş hayatına başladığım zaman Hem bir şeyler güzel olsun isteyen hem de maddi özgürlüğünü elinde tutmak isteyen biriydim. Yani hem harcayalım, ne güzel kazanıyorum, yaşasın kendi param. Hem de ben şimdi bunu harcarsam hani özgürlük istiyordum, ben her şeyi kendim yapayım. Nasıl olacak bu? Kendimi ispat etmem lazım. En büyük gayemdi bu yani. Kendimi, ailemi ispat edeceğim. Bu nasıl olacak? Maddi özgürlüğümü elime alınca bunu başarmış olacağım. Bu benim için en büyük başarı kriteriydi mesela. Ve o kadar stresliydi ki. Ve bir şeye kafayı taktığınız zaman zaten tersi gidiyor, biliyoruz ki. Yani bunu hepimiz deneyimliyoruz. Kitlediğin zaman tersine hareket etmeye başlıyor. Böyle böyle iniş çıkışlarla devam eden süreç yaşam çemberine başladığımda orada bir aydınlanmayla devam etti. Oradaki aydınlanma da şuydu. Aslında kimsenin benden beklediği bir şey yoktu. Her şey yolundaydı. Ben olduğum halimle tamamdım. Mutlu olmam, huzurlu olmam, sağlıklı olmamdı önemli olan şey. Çok büyük büyük şeyler benden beklenmiyordu aslında. Beklenmiyormuş yani. Bunu çalışmaların içerisinde idrak etmeye başladım. Yani bütün senaryoyu kendim yazmışım. Ve tabii ki senaryoyu yazdığımız zaman o içeridekiyle dışarıya yansıttığımız tabii o şekilde tepki görmeye başlıyoruz. Yani sen nasıl yansıtıyorsan öyle duyuyorsun ve öyle duyduğunda da ama zaten böyle böyle diyor bana, böyle böyle oluyor, şöyle şöyle oluyor diye kendini tasdik etmeye <laughs> başlıyorsun. O çemberdeki kırılma noktası benim için çok önemli bir yer orası, yerdir. Bir anda aydınlanınca tabii hop o toz pembe, o grili, siyahlı, o bütün her renkteki bulutlar yok oldu ve aydınlandı. Tata. Sonra bakıyorum, sınama gibi yapıyorum resmen yani. Böyle bir şey söylüyorum mesela işimle ilgili, bir şeyle ilgili ailemle otururken. Sen bilirsin işte nasıl istersen işte ya da şöyle böyle bıt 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 orada böyle cümleler geliyor falan. Ah, bir dakika ya, nasıl oldu bu şimdi? Hani sanki sihirli değnek değmiş gibi ya da bunun gibi bir sürü örnek. Bakıyorum yani hani yokluyorum orayı kendimce ve karşılığı öncesi gibi olmuyor. Çünkü orada çok büyük bir kırılma yaşandı. Çok büyük bir kırılmaydı o.
Kırıldı tamam, bu sefer iş kendime döndü ama ben yine de kendim kendime ispat etme derdindeyim bu sefer de. Yine orada bir yerde bir şey var ve ben yine orayı deşeliyorum böyle. Sonra sevgili Meltem Reyhan'ın Para ve Paha Atölyesi'ni gördüm. Çok da seviyorum. Biliyorsunuz diğer videolarda da kitaplarından da bahsetmiştim. Dedim ki ben en iyisi buna katılayım ve ona katıldım. Ve o Para ve Paha Atölyesi yani işte 2 saatlik falan, 1,5-2 saatlik bir atölye. Uyanışımın daha da <laughs> derinleştiği yer oldu. Yani şöyle bir farkındalık geldi orada. İki çeşit aile yapısı vardır dedi. Kiminde dedi ailenin durumu iyidir. O yüzden senin çok fazla bir şey yapmana gerek kalmaz ama bu sefer de kendine kaynak yaratmada ustalaşırsın diyor. İkincisinde ise ailenin durumu zaten yoktur. Dolayısıyla sen hayatını idame ettirmek için zaten kendine seçenekler üretmek zorundasın. Bunlardan hangisisin diye soruyor ve ona göre de aslında nasıl hayatının şekillendiği ortaya çıkıyor. Bu önemli bir tespit noktası. Sonrasında kariyer ve paranın babayla olan ilişkimizden modellediğimizi söylüyor. Yani ağırlıklı olarak onun babadan geldiğini. Anneden de inanç unsurlarını aldığımızı söylüyor. Ve <clears throat> tüm bunlara baktığımızda anneyle babayla olan ilişkimiz aslında iş hayatımızı, maddi akışımızı, manevi akışımızı, bütün bunların hepsine cevap veriyor baktığınızda. Eğer dedi karşınızdaki o gücü, o otoriteyi kabul etmezseniz o zaman bir gıdım yol gidemezsiniz dedi sevgili Meltem. Bu tabii ki hepimizin koşulları, yaşadığı hayatla farklılaşan şeylerdir. Yani bunları anlatırken kendinize bakın, kendi süreciniz nasıl, hani notlar alabilirsiniz, o şekilde ortaya çıkacaktır. Ben de ise başta da söylediğim gibi hani kendimi ispat etme, o gücü gösterme durumunun aslında hani anlamsız olduğunu ve benim karşımda bir güç, bir otorite var, babam. Ondan sonra onun o halini kabul edip, teşekkür edip önünde eğildiğim noktada, hani bu illa karşısına geçip de böyle yapmaktan bahsetmiyorum. Yani içsel olarak bunu yaptığım noktada o zaman Tamam, yani orada inanılmaz bir özgürlük başlıyor. Yani tamam, kabul. Dünya kadar anlam yüklediğim para sadece bir enerji. Ve o güç, o bereket kendi içimizde. Bir kaynak var, yaratıcı güç var. O akıtıyor. Biz de onun ellerinden biriyiz ve bizden de akmaya devam ediyor. Yani bize bir akış varsa, bizden de bir çıkış varsa sadece işte işverenimiz, ailemiz, ondan sonra ya da ben işverensem benim verdiğim para, bunların hepsi de biz sadece rol oynuyoruz. Aslında bunların hepsi kaynaktan geliyor. O gücü içimizde hissettiğimizde işin rengi değişmeye başlıyor. Ama ona muhtaçmış gibi, o paraya muhtaçmış gibi bir enerjiye girdiğimizde işte orada sistem çöküyor gerçekten. Biz buraya yaşamaya geldik. Dolu dolu yaşamak için geldik. Ve bu yaşamın içerisinde de diğer kullandığımız bütün araçlar gibi para da bir araç yani. Nasıl ki barınmak için bir ev var, ne bileyim işte karnımızı doyuruyoruz, su var filan gibi. Bunların hepsi araçlar. Para da aynı şekilde. Buralardaki bakış farklılaştığı zaman işte orada dönüşüm başlıyor. Büyük büyük yüklediğimiz anlamlar kalktığında bu sefer ferahlık geliyor. Sağlığımız yerinde olsun. Zaten o akışa aracılık eden biziz. Başka kimse değil. Biz çalıştığımız zaman, şuradan isteyerek, kalpten isteyerek çalıştığımızda, bir niyetimiz olduğunda gerçekten, o zaman işte orada akış başlıyor. Hiçbir şey garanti değil. Hiçbir şeyin garantisi yok. Bunu idrak etmeye başladığımda, ki bunu sağlayanlardan biri de pandemiydi. Yani bir anda her şey ters yüz oldu ya, bence bu hepimize çok büyük bir öğretiydi.
Garanti yok, hiçbir şeyin garantisi yok. Ya da hani Allah korusun felaketler yaşıyoruz. İşte yangındır, seldir, depremdir falan. Hop gitti her şey. Neyin garantisi var ki? Biz hiçbir şeyin garantisi yoksa sadece deli gibi para kazanmak için neyin savaşını veriyoruz? Dönüp içimize, kendimize o değeri vermek, o gücün içimizde olduğunu, o ışığın içimizde olduğunu fark etmek, işte tüm mesele. Tüm mesele bu. Ara ara ayağımın kaydığı bir yolda gidiyorum. Bunları şu anda çok güzel söylüyorum ama bazen o ayak kayıyor, bazen strese giriyorum, bir şey oluyor, şu yetecek mi, şu şöyle mi, bu böyle mi falan. Sonra o anda işte küçük küçük ışıklar yanmaya başlıyor. Bir dakika. Neyi kimden saklıyorum, neyi kontrol etmeye çalışıyorum yine. Bırak. Bırak. Teslimiyet. Kendimize verdiğimiz değer. Paranın altından neler çıktı bakın. Son olarak sizlere tavsiyem sevgili Meltem Reyhan'ın Para Ne Söyler Biz Ne Anlarız kitabı. O zaman atölyeye katıldığımda bunun müjdesini vermişti, kitap çıkaracağını. Yakın zamanda çıktı kitap. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu anda okumaya başladım. Ve içerisinde yine bol bol soruların olduğu gerçekten bir çalışma kitabı niteliğinde aynı zamanda. Bu konuyu halledebiliriz. <laughs> Hep birlikte halledebiliriz. Desteğe ihtiyaç olduğunda her zaman buradayım. İyi ki bu kaynaklar var. İyi ki çember var. Canım çember. Yani çok fazla şey kattı. Bu kitaplar, bu insanlar, hepimiz iyi ki varız. O ışıkları yakalım, çoğaltalım. Şimdi kendinize kocaman sarılın. Haftaya cuma görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.